Merhabalar. Kocaeli için hızlı bir yayın yapacağım. Vakit daraldı. Ben plase oyunumu paylaştım. Yaklaşık 13-14 dakika var. 7-8 dakika içerisinde Kocaeli için oynadığım oyunu paylaşırsam bir 5-6 dakikada en azından e-bayiden veya normal bayide olan arkadaşlar için bayiden oynamak için vakit kalacaktır. Evet, Twitter'da sohbet odasında açacaktım yayını ama kulaklıkla alakalı ufak bir sıkıntı oldu. O yüzden buradan açtık yayını. Ben 7'li plase oynadım, yatırdım. Akşam İzmir için de altılı ganyan oynayacağım. Zaten paylaşmıştım oyunu. Mesajlar gelmeye başladı. Kenan Bey selamlar demiş. Aleyküm selam. Metin Karaca selamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Mesajları en son okuyayım. En azından 7'li plase oynayacak arkadaşlar için de yetiştirme konusunda sıkıntı olmasın. Hızlı hızlı geçeyim. Üçüncü koşuyla başlıyor. 13-14 dakika sonra başlayacak. Şart 3 bir mücadele. 2 yaşlı İngilizler. Burada ben 2 numaralı Fortunello. Son yarışını gayet beğendim. Sadler's Wells kanı taşıyor. Babası Smart Robin. Bana göre son güzel yarışıyla. İkiliyi bozmaması lazım. %43 AGF çıkmış zaten. Plase için 2 numaralı Fortunello'yu ben kuponumda banko değerlendirdim. Handikap 15 bir mücadele 4. koşu 15.30'da başlayacak. Ben burada plasemde ilk şansı 6 numaralı Violent King'e verdim. 9 numaralı Max bana göre en ciddi rakip. 6-9. Sonrasında 4 numaralı Vedado diyorum. Uzun da formda olduğu zaman iyi yarışlar yapabiliyor. Son yarışı da güzeldi. 8 numaralı Yellowstone'da ilk kez çıkacağı Kabakum'da ve son yapmış olduğu Kabakum pistteki, daha doğrusu İstanbul İç pisti aynı şeye denk geliyor. Etkili galobuyla bu pistte de yapabileceği izlenimini verdi. Koşarsa etkili olur. Ayhan Kurşun da var. 4 isim diyor kısacası burası için. 9, 6 ayrımsız önde. Sonrasında 4 ve 8 burada yazacağımız isimlerdir. Yedili plase için. Altılı da yazılabilecek başka isimler de var. Tuttuklarınızı eklersiniz. 5. koşu. Maiden bir mücadele. 1400 metre kum pist. 3 ismi birbirinden ayırmayacağım. 5 numaralı Cordelia ile başlıyorum. Papa Clem temsilcisi. Sanırım bir takı değişikliği var. İdmanlarında da dereceleri güzel. Güzel bir sürprize imza atabilir. 5 numaralı Cordelia benim favorim. İkinci şansı burada Nilyelin'e veriyorum. Ayhan Kurşun binmiş. Sanırım sahipleri de değişmiş olabilir.
Arası var ama iyi, iyi bir koşu bekliyorum. Son olarak da koşunun favorisi 1 numaralı Engiri Queen diyeceğim. 3 isim. Arkadaşlar bitince hemen tekrarlayacağım zaten. Vakit dar. 9 dakika var. Hızlı hızlı bir geçeyim. 5. koşu dediğim gibi 3 isim. 5, 6 ve 1 benim sıralamam. 6. koşu kısa vade altı mücadele. Şimdi yedili ples oynadığım için bir yerde risk almam gerekiyordu. Bu mesafelere gerek iyi koşması gerekse de yarış içerisinde her türlü gidişatta kendine avantaj sağlayabilen bir isim olmasından da ötürü hem form hem gidişata uyum sağlaması 5 numaralı Karahisar'a beni götürdü. Şimdi koşuya baktığım zaman ön tarafa gidebilecek isimler var. Her ne kadar avukat çıktı ama 10 numaralı Rasim Kaptan olsun. 2 numaralı Perfect Runner ön grubun içinde gitmeyi sever. Gene aynı şekilde King of the Fire, o da ön grubun içinde gitmeyi sever. Bunların yanında 3-4 gidip düzlükte ağırlığını koyup sevdiğim mesafede Karahisar bana göre etkili bir performans sergileyecektir. İkiliyi bozacağını ben düşünmüyorum. 5 numaralı Karahisar ama oyunu cazipleştirmek isteyenler tuttuğu isimleri eklesin. Yani at yazmaya kalkarsam burada zor. Neden? Çünkü yarış hızlı giderse çok bomba isimler gelebilir. İkili için önereyim en azından. 3 numaralı Aliço, 4 numaralı Mühendis %3-4 çıkmış bu isimler. Yani gene King of the Fire, bu isimler ikili de değerlendirilebilir. Yani ne demiş oluyoruz? 5 arkası 3, 4, 7. Paramparça biraz kuma eksik gibi ama düşünenler ikili de arkaya yazabilir. Gene Perfect Runner, yani arkaya 3-4 isim yazaraktan bir ikili de denenebilir. 7. koşu şartlı 5 mücadele. Ben burada 11 numaralı Gece Kralı ile başlayacağım. Son yarışıyla formunu bulduğunu gösterdi. Giderek de artan bir ivmeyle daha iyi gruplara doğru yelken açabilir. Favori. En az onun kadar şans vereyim bir isim 1 numaralı Çerdin. Kum pistte üçüncülüğünü çok beğendim. Gruptan eksiği yok, fazlası var. Bir diğer isim de 6 numaralı Abernalı Kız, Atom Karınca temsilcisi. Kaba kumu da yapacak potansiyeli var. İstikrarsız olsa da gününde olduğu takdirde iyi bir yarış gelecektir diyorum. Geldim 8. koşuya. Burada ayırmayacağım isimler var. Kimler bunlar? Şimdi yarışın favorisiyle başlayacağım. 4 numaralı Zirkon. %40 çıkmış. Favori olmaya konu 3 numaralı Magic Rock'ı önereceğim. Kumda mesafe ayırmadan etkili koşuyor. 4, 3. Sonrasında 7 numaralı Master Wizard son yarışıyla beklenen çıkışı gösterdi. 5 numaralı Golden Glitter koşacağım derse bu gruptan eksiği yok. Orijini de çok güzel.
Ve Chairman. 8. koşu 4, 3. Koşuya geldiğim zaman kalabalık tutacağım. Ayrımsız. Yedili plasemde yazdığım isimleri sayayım ben. 1, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 3, 4, 5, 6, 9, hatta ekürlerde yazılabilir tutuyorsanız. Yıldız kümesi yani son koşuları, performansları kötü ama tutan onu da ekleyebilir oyunlarına. Vakit daraldı. Oyunum bu şekilde 5 dakika var. Not almayan arkadaşlar için tekrardan paylaşacağım. Şimdi tekrardan döndüm. 3. koşuya. 2 numara Fortunello dedim. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında ise iki isim ön planda tutuyorum demiştim. 6 ve 9 sonrasında öncelik dedim Max ve Violent King. Sonrasında gene iki isimden bahsettim. Vedat Yellowstone 4 ve 8. Daha sonra koşu not almadım. İnşallah eksik söylememişimdir. Aklımda kaldığı şekliyle söylüyorum. 5. koşu Nilyeli. Sonrasında pardon Cordelia 5 numaralı Cordelia, 6 Nilyeli, 1 numaralı Angry Queen. 6. koşu Karahisar'ı 6 numara pardon 5 numaralı Karahisar'ı plaseye banko yazdım. Burada tuttuğunuz isim varsa yanına sağlam geçmek isteyenler bir isim daha ekleyebilir. Başka bir ayaktan kısıp. 7. koşu 3 isimden bahsettim. 11 Gece Kralı, 1 Çerdiğin, 6 Abernalı Kız. 8. koşu burada 4-5 isme şans verdim. Kimdi bunlar? 4 numaralı Zirkon, gene 3 numaralı Magic Rock, 4, 3, sonrasında 7 Master Wizard, 5 Golden Glitter, 9 numaralı da Chairman dedim. Son koşuyu da kalabalık tuttuk. 1, 3, 4, 5, 6, 9. Ekürleri de isteyen değerlendirebilir. Keza 10 numaralı Yıldız kümesini de bilhassa altılı oynuyoruz. Kuponunuza yazın. Yedili plasede tercih sizin. Tahminlerim bu şekilde. Mesajları tekrardan okuyacağım. Evet. Mehmet Sirli ağzına sağlık şimdiden demiş. Teşekkürler kardeşim. Sağ ol.
Evet, tahminlerden geçtik. Sezgin Kurtbek selamlar demiş. Aleykümselam. Okan Kara emeğine sağlık adam demiş. Eyvallah. Okan Kara sağlık demiş. Yıldırım Aydar emeğine sağlık demiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yarış başlıyor. 2 dakikası var. İzleyelim. Varsa sorusu olan son kez alabilirim. Yoksa da bir başka yayında görüşmek üzere diyelim. Yayını 14 kişi beğenmiş.